Selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Üniversite okumak için ne yapmam gerekiyor şeklinde sizlerden bizlere sorular geliyor. Ben liseyi bitirdim, üniversite okumak istiyorum. Üniversite okumak için ne yapmam gerekiyor? Üniversite kayıtları ne zaman başlıyor? Üniversiteye nasıl kayıt yapacağım şeklinde sizlerden bizlere sorular geliyor sürekli. Videomuzda üniversite okumak için neler yapmanız gerektiğini adım adım anlatacağız arkadaşlar. Açıktan veya örgün üniversite nasıl okunuyor? Yapmanız gereken işlemler nelerdir? Kayıt işlemleri nasıl oluyor? Kimler üniversite sınavlarına girebiliyor? Videomuzda bunları adım adım anlatacağız. Videomuzu lütfen sonuna kadar takip edin. Arkadaşlar, ekranda görselde de gördüğünüz gibi üniversiteyi okuyabilmek için mutlaka Y K S sınavına girmeniz gerekir. Liseden mezunsanız Y K S sınavına girebilirsiniz veya liseden mezun olacağınız yıl Y K S sınavına girebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki iki bin yirmi iki Y K S sınavına girmek istiyorsunuz ve iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar da liseden mezun olma durumunuz vardır. iki bin yirmi iki Y K S sınavına girebilirsiniz arkadaşlar. Az önce de söylediğimiz gibi lise mezunuysanız Y K S sınavına girebilirsiniz veya yıl sonuna kadar liseden mezun olacaksanız yine Y K S sınavına girebilirsiniz. Y K S sınavı dediğimiz üniversite sınavıdır arkadaşlar. Üniversite sınavına girmeden, yani Y K S sınavına girmeden üniversite okuyamazsınız. Açıktan olsun veya örgün olsun fark etmez, mutlaka Y K S sınavına girmeniz gerekir. Şimdi birinci adımı anladık. Y K S sınavına girmemiz gerekiyor. İkinci adımımız nedir? Y K S sınavına girmeden önce biz kaç yıllık üniversite okumak istiyoruz? Buna karar vermemiz lazım ki Y K S sınavına kayıt yaparken ona göre kayıt yapmamız gerekiyor. Eğer ki biz iki yıllık bir üniversite okuyacaksak Y K S sınavına kayıt yaparken sadece T Y T sınavına kayıt yapmamız yeterli olur. dört yıllık bir üniversite okuyacaksak Y K S sınavına kayıt yaparken hem T Y T sınavına hem de A Y T sınavına kayıt yapmamız gerekir. Yani bizim ikinci adımımız Y K S sınavına kayıt yapmadan önce iki yıllık mı üniversite okuyacağız yoksa dört yıllık mı üniversite okuyacağız? Buna karar vermemiz gerekir. İkinci adımı da anladık. iki yıllık veya dört yıllık üniversite okuyacağımıza karar verdik. Y K S kayıtları ne zaman? on bir Şubat yedi Mart arası yapılacak arkadaşlar. on bir Şubat yedi Mart iki bin yirmi iki tarihleri arasında Y K S kayıtları yapılacak. Bu tarihler arasında Y K S sınavına kayıt yapabilirsiniz. Şimdi geldik dördüncü adıma. Y K S kayıt tarihleri geldi. Yani on bir Şubat geldi diyelim. Y K S sınavına kayıt yapacağız. iki yıllık bir üniversite okuyacaksak sadece Y K S'ye kayıt yaparken T Y T'ye kayıt yapmamız yeterli olur. A Y T sınavına kayıt yapmamıza gerek yok. dört yıllık bir üniversite okumaya karar verdiysek Y K S kayıt tarihlerinde hem T Y T sınavına hem de A Y T sınavına kayıt yapmamız gerekir arkadaşlar. Y K S kayıtlarını yaparken kayıt işlemlerimizi buna göre yapmamız gerekir.
Üniversiteyi isterseniz açıktan okuyun, isterseniz örgün okuyun. Buraya kadar yapacağınız işlemler aynı şekildedir. Buraya kadarki işlemlerde herhangi bir farklılık yoktur. Yani siz açıktan okuyacaksanız da bu işlemleri yapacaksınız. Örgün okuyacaksanız da yine dördüncü adıma kadar olan işlemleri yapmanız gerekiyor. Burada anlattığımız şekilde yapmanız gerekiyor. Peki açıktan veya örgün okuyacağınızı ne zaman seçeceksiniz? Bunu da üniversite tercihi yaparken seçeceksiniz. Üniversite tercihi yaparken açıktan okuyacaksanız açıktan olan bölümleri tercih edeceksiniz. Örgün okuyacaksanız örgün olan bölümleri tercih edeceksiniz. Tercihiniz geldiği takdirde üniversiteye kayıt yapıp üniversiteyi okuyabilirsiniz. Y K S kayıtlarımızı burada anlattığımız şekilde yaptığımızı düşünelim. iki yıllık bir bölüm istiyorsak T Y T'ye kayıt yaptık. dört yıllık bir bölüm okumak istiyorsak hem T Y T'ye hem de A Y T'ye kayıt yaptık. Y K S sınavı dediğimiz Yükseköğretim Kurumları sınavıdır. Açılımı bu şekilde. Y K S sınavı T Y T, A Y T ve Y D T'nin genel ismidir arkadaşlar. Sizler az önce burada anlattığımız şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz. Dördüncü adımımızı da tamamladık. Y K S sınavına kaydımızı yaptık. Beşinci adımımız nedir? Y K S sınavına gireceğiz. iki bin yirmi iki Y K S sınavı on sekiz on dokuz Haziran tarihinde yapılacak arkadaşlar. on sekiz on dokuz Haziran geldiğinde Y K S sınavına gireceğiz. Y K S sınavına girdik. Peki sonraki adımımız nedir? Altıncı adımda arkadaşlar Y K S sınav sonucumuz açıklandıktan sonra barajı geçtiysek T Y T barajı yüz ellidir, A Y T barajı yüz seksendir. T Y T sınavına girdiyseniz ve yüz ellinin üzerinde puan aldıysanız, yani T Y T barajını geçtiyseniz üzerine bir de okul başarı puanınız eklenir ve altıncı adımda gösterdiğimiz şekilde üniversite tercihleri zamanı üniversite tercihi yaparsınız. Üniversite tercihi yaparken açıktan okuyacaksanız açık öğretim bölümlerini tercih edersiniz. Örgün okuyacaksanız örgün bölümleri tercih edersiniz. Yaptığınız tercihler geldiği takdirde hangi üniversiteyi kazanırsanız üniversite kayıt tarihleri geldiğinde kazandığınız üniversiteye kayıt yaparak üniversiteyi okuyabilirsiniz arkadaşlar. Eylül ayında üniversiteler açılır. Ağustos'un sonu Eylül gibi açılır. Üniversiteler açıldığında kayıt olduğunuz üniversiteyi okumaya başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğimiz gibi yedinci adımınız üniversite tercihi yaparken açıktan okuyacaksanız açıktan bölümleri, örgün okuyacaksanız örgün bölümleri tercih edersiniz. sekizinci adımda ise tercih sonucunuza göre kazandığınız üniversiteye kayıt işlemlerinizi yaparsınız. Üniversite kayıt tarihleri Ağustos ayı civarı oluyor. Ağustos'un ortalarına doğru oluyor. Kazandığınız üniversitenin kayıt işlemleri ne şekilde ise kazandığınız üniversitenin internet sitesinden takip ederek kayıt işlemlerinizi ne şekilde yapmanız isteniyorsa ona göre kayıt işlemlerinizi yaparsınız. dokuzuncu adımda ise üniversiteye kayıt yaptıktan sonra Eylül ayı gibi üniversiteler eğitime başlar ve sizler de üniversiteler açılınca üniversite eğitiminize başlayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, üniversite okuyabilmek için yapmanız gereken işlemleri biraz önce adım adım anlattık. Şimdi de üniversite sınavına kimler girebilir şeklinde bize çok sorular geliyor. Üniversite sınavına girmek için lise mezunu olmak şart mı? Veya Y K S sınavına kayıt yaparken diploma gerekiyor mu? Y K S sınavına kayıt yaparken liseden mezun olmamız gerekiyor mu? Üniversiteye kayıt yaparken liseden mezun olmamız şart mı? Diploma gerekiyor mu? Gibi bize sorular geliyor. Şimdi de Y K S sınavına kimler girebilir? Yani üniversite sınavına kimler girebilir? Bundan bahsedelim. Y K S sınavına yani üniversite sınavına lise mezunu olan herkes girebilir. Lise mezunuysanız Y K S sınavına girmek istiyorsanız girebilirsiniz arkadaşlar. Peki liseden mezun değilseniz girebilir misiniz? Liseden mezun değilseniz de Y K S sınavına girdiğiniz yılın sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz varsa yine Y K S sınavına girebilirsiniz. Y K S sınavına kayıt yapacağınız tarihte liseden mezun olmanız şart değil. Diyelim ki iki bin yirmi iki yılı Y K S sınavına girmek istiyorsunuz ama liseden mezun değilsiniz. Y K S kayıt tarihleri geldi, yani on bir Şubat geldi, hala siz liseden mezun değilsiniz. Y K S sınavına kayıt yapabilir misiniz? Evet, yapabilirsiniz. Ancak ne şekilde kayıt yapabilirsiniz? iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz varsa kayıt yapabilirsiniz. Yani otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihine kadar liseden mezun olma durumunuz varsa Y K S kayıt tarihi geldiğinde Y K S sınavına kayıt yapabilirsiniz. Liseden mezun olmasanız dahi Y K S sınavına kayıt yapabilirsiniz. Bunda herhangi bir sıkıntı olmaz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Kayıt yapmak istiyorsanız on bir Şubat yedi Mart arası Y K S sınavına kayıt yapabilirsiniz. Liseden mezun değilsiniz. Y K S kayıt tarihinde Y K S'ye kayıt yaptınız. Y K S sınavına da girdiniz. Y K S sınavına girerken de yine liseden mezun olmanız şart değil. Liseden mezun olmadan da sınava girebilirsiniz. Y K S sınavına girdiniz, daha sonra tercih yapacaksınız. Tercih de yapabilirsiniz. Yine liseden mezun olmanız şart değil. Tercihinizi de yaptınız ve bir üniversiteyi kazandınız. Üniversiteye kayıt yapacaksınız. Diploma gerekiyor mu? Yani liseden mezun olmanız gerekiyor mu? Üniversiteye kayıt yaparken de yine liseden mezun olmanız şart değil arkadaşlar. Kazandığınız üniversiteye kayıt yaparken yıl sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz var mı yok mu? Üniversiteniz buna bakar. Eğer ki yıl sonuna kadar liseden mezun olma durumunuz varsa sizlere geçici bir kayıt yapar ve sizler bu geçici kayıtla üniversiteler başladığında, yani Eylül ayı geldiğinde, üniversiteler eğitime başladığında üniversite okumaya başlayabilirsiniz. Üniversiteler açıldığında üniversite okumaya başlayabilirsiniz. Yine liseden mezun olmanız burada şart değil. Ancak ne zaman liseden mezun olmanız gerekir? Yıl sonuna kadar liseden mezun olmanız gerekir. Yani yıl sonu geldi, otuz bir Aralık geldi. Siz hala liseden mezun değilseniz o zaman üniversite kaydınızı siler arkadaşlar. Ancak otuz bir Aralık'a kadar lisede yapılan sınavlarda mezun olduğunuz takdirde üniversiteye mezun olduğunuzu bildirerek daha önce yapmış oldukları geçici kaydı asıl kayda çevirerek üniversiteyi okumaya devam edebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, liseden mezun olmadan da üniversite işlemlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Yıl sonuna kadar liseden mezun olduğunuz takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız arkadaşlar. Y K S sınavına biraz önce burada anlattığımız şartları taşıyan herkes girebilir. Örgün lisede okusun veya açık lisede okusun fark etmez. Y K S sınavına herkes girebilir. Birinci ve ikinci adımdaki Y K S sınavına girme şartlarını taşıyan herkes örgün lisede okusun veya açık lisede okusun fark etmeksizin Y K S sınavlarına girebilir ve üniversite işlemlerini de burada anlattığımız şekilde yapabilir. Şimdi de gelelim Y K S sınavına kayıt işlemleri nasıl yapılıyor, bundan bahsedelim. Bize şu tür sorular geliyor. Hocam Ö S Y M şifresi varmış, şifre alınıyormuş, ben şifreyi nereden alacağım şeklinde sorular geliyor. Ben Ö S Y M'ye kayıt olacağım, nasıl kayıt olacağım şeklinde sorular geliyor. Arkadaşlar Ö S Y M şifresi almak diye bir şey yok. Sizler Y K S'ye kayıt yaptığınızda zaten şifrenizi size verecekler. Y K S'ye kayıt yapmak için de iki şekilde kayıt işlemi var. Bu iki şekilden hangisini istiyorsanız o şekilde kayıt işlemi yapabilirsiniz. Birincisi Y K S kayıt tarihleri geldiğinde, yani on bir Şubat yedi Mart arası Ö S Y M internet sitesinden E-Devlet bilgilerinizle Y K S sınavına kayıt yapabilirsiniz. Yani Ö S Y M'ye kayıt olabilirsiniz. Bununla ilgili kayıt tarihleri geldiğinde detaylı video paylaşacağız hesaplarımızdan. Ona göre işlemlerinizi yapabilirsiniz. Herhangi bir yere gitmenize hiç gerek yok Y K S sınavına kayıt yapmak için. İnternet üzerinden Ö S Y M sitesinden E-Devlet bilgilerinizle Y K S sınavına kaydınızı yapabiliyorsunuz. Bununla ilgili vakti geldiğinde detaylı bir şekilde video hazırlayıp hesaplarımızdan paylaşırız ve sizler de kayıt işlemlerinizi ona göre yapabilirsiniz. Sadece E-Devlet bilgilerinizin olması yeterli. Herhangi bir yere gitmeden internet üzerinden kaydınızı oluşturabilirsiniz. Veya ben Y K S'ye internet üzerinden kayıt yapmak istemiyorum, başka ne şekilde kayıt yapabilirim diye soracak olursanız Y K S sınavına başvuru merkezi olan liselere giderek yine kaydınızı yapabilirsiniz. Peki Y K S sınavına başvuru merkezi olan liseler hangileridir? Herhangi bir liseye gidip ben kayıt yapabilir miyim diye soracak olursanız herhangi bir liseye gidip kayıt yapamazsınız arkadaşlar. Y K S sınavı için başvuru merkezi olan liseye gitmeniz gerekir. Başvuru merkezi olan liseler her ilçede bir iki tane olur. Bu liselerin hangisi olduğunu Ö S Y M zaten Y K S kayıt tarihleri başladığında internet sitesinden duyuracak ve sizler de oradaki listedeki liselerden herhangi birisine giderek isterseniz Y K S kaydınızı bu şekilde başvuru merkezi olan liseye giderek de yapabilirsiniz. Bununla ilgili de yine Y K S kayıtları başladığında detaylı bilgileri hesaplarımızdan paylaşırız arkadaşlar.
Y K S sınavına kayıt işlemleri burada anlattığımız şekilde yapılıyor. Her ne şekilde kaydınızı yaparsanız yapın, internet üzerinden veya başvuru merkezi olan liseye giderek kaydınızı yapın. Kaydınızı yaptıktan sonra, önce değil arkadaşlar, kaydınızı yaptıktan sonra ücretinizi yatırıyorsunuz. En son ücretinizi yatırdıktan sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Kayıt işlemi bu kadar basit. Yine kayıtlar başladığında, yani on bir Şubat geldiğinde daha detaylı videolar hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. İşlemlerinizi ona göre yaparsınız. Kayıt işlemleri çok basit. O yüzden bunları çok da fazla kafanıza takmayın arkadaşlar. Şimdi de geldik son konumuza. Açıktan üniversite okumak için ne yapmam gerekiyor? Nasıl açıktan üniversite okurum şeklinde bize sorular geliyor. Ben liseyi bitirdim, üniversiteye kayıt yapmak istiyorum, açıktan okuyacağım. Açıktan üniversiteye kayıtlar ne zaman oluyor şeklinde bize sorular geliyor. Açıktan üniversite okuyacak olsanız dahi arkadaşlar mutlaka Y K S sınavına girmeniz gerekiyor. Yani açıktan okuduğunuz için direkt gidip üniversiteye kayıt olmak diye bir şey söz konusu değil. Bu şekilde maalesef kayıt yapamıyorsunuz. Öncelikle Y K S sınavına gireceksiniz. Biraz önce üniversite nasıl okurumla ilgili konuda da zaten anlattık. Burada bu konuya tekrardan hızlıca bir bakacağız. Az önce söylediğimiz gibi açıktan üniversite okuyacak da olsanız mutlaka Y K S sınavına girmeniz gerekiyor. Y K S sınavına girdikten sonra barajı geçerseniz üniversite tercihi yaparken açık öğretim bölümlerini tercih ederek açıktan üniversite okuyabilirsiniz. Başka türlü açıktan üniversite okuyamazsınız arkadaşlar. Mutlaka Y K S sınavına gireceksiniz. Üniversite tercihi yaparken de açıktan olan bölümleri tercih edeceksiniz ve bu şekilde açıktan üniversite okuyabilirsiniz. Tabii tercihiniz geldiği takdirde okuyabilirsiniz. Açıktan üniversite ile ilgili de işlemler bu şekilde. Yani açıktan okuyacaksınız diye direkt gidip açıktan olan üniversitelere kayıt yapamıyorsunuz. Mutlaka Y K S sınavına girmeniz gerekiyor. Açıktan üniversite okumak isteyenlerle ilgili ayrı bir YouTube kanalımız var. Açıktan üniversitelerle ilgili tüm detayları, tüm üniversitelerin tüm detaylarını o kanalımızdan sizlerle detaylı bir şekilde paylaşıyoruz. Açıktan üniversite okumak isteyenler YouTube kanalımızı mutlaka takip etsinler. Liseden henüz mezun olmamış olsanız dahi Açıköğretim Fakültesi kanalımızı mutlaka şimdiden takip edin. Şimdiden açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilginiz olsun ki ileride hangi üniversiteyi okuyacağınıza vesaire ona göre karar verirsiniz. O yüzden şimdiden YouTube Açıköğretim Fakültesi kanalımızı mutlaka takip edin arkadaşlar. Açık öğretim fakülteleri ile ilgili tüm detayları oradan zaten detaylı bir şekilde paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu konularla ilgili sorularınız varsa yine videonun altına yazabilirsiniz. Sorularınızı da mümkün olduğunca cevaplamaya çalışıyoruz. Bu konularla ilgili yine vakti geldiğinde detaylı videolarımız yine gelmeye devam edecek. Hesaplarımızı takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zillerini de açın. Video paylaştığımızda size bildirim gelsin. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.